Arkadaşlar merhaba, Bilgehan Okutan matematik öğretmeni. Bugün fonksiyonlarda öteleme hakkında konuşacağız sizinle. Kendi tarzımda fonksiyonlarda ötelemeyi aslında en iyi anlatabildiğim nokta her zaman bir parabol seçerek yaparım. Burada da parabolümü y eşittir x kare olarak seçtim ve bir birim sağa ötelemeye çalışacağız şimdi. Bir birim sağa ötelemek demek x yerine x eksi 1 yazacaksınız demektir. Bu tamamen noktalarla alakalıdır. Bakın bunu bir birim sağa ötelediğimde şunun tepe noktası 0'a 0'da ya. A'nın çizimini yapmaya başladığımda sonuçta şöyle olacaktır. Bir birim sağa ötelenmiş fonksiyonumuz şu şekilde olacaktır. X yerine de x eksi 1 yazdığımız zaman zaten burası bakın 1 olacaktır. Ve x yerine x eksi 1 yazıldığında fx eksi 1 fonksiyonunu buluyorsunuz. O da x eksi 1'in karesi olmuş oluyor. Bakın nokta denklemi sağlıyor. 1'i yerine koyduğumda 0'ı veriyor. Sola öteleseydim eğer eksi 1'i yerine koyduğumda 4'ü verecekti ama 0'ı vermesi gerekiyordu. Noktaların pozisyonlarıyla da alakalı bir durum yani. O zaman 2 birim sola ötelemede ne yapacağız? X yerine x artı 2 yazacağız gençler. B seçeneği 2 birim sola ötelenip çizilmiş hali budur. 2 birim sola öteledim. Eksi 2'ye geldi. Bakın eksi 2'ye 0'ı sağlaması lazım. O zaman ne oluşmuş olacak? X artı 2'nin karesi oluşmuş olacaktır. Bir birim yukarı ötelemelerde de fonksiyona 1 ilave yapacaksınız. Ya da tersi de doğrudur. Fonksiyona bir birim ilave edilmişse ben bir birim yukarıya öteleyebilirim. Bir birim yukarı ötelenmiş hali yine noktalar tutuyor birbirini. Y eşittir x kare artı 1 oluşacaktır. 3 birim aşağı ötelenmiş hali de bakın hop 0'a 0'dan burası eksi 3'e gelecek. Y eşittir x kare eksi 3. Fonksiyondan 3 çıkarıyorsun. Fonksiyona 1 ekliyorsun. Fx eksi 3'ü çizdik D seçeneğinde. Evet, öteleme ile alakalı birinci kısım bu. Bakalım, bol soru da var arkadaşlar bu videoda, onu da söyleyeyim bu arada. Eksi fx'in çizimi nasıl olacak diyor. Eksi fx'i çizerken bunları böyle ezberleyebilirsiniz ama mantıkla yürütebilirsiniz. Fonksiyonun önüne eksi geldiği için işaretler değişecek. İşaretlerin değişimi artı olanlar eksi olacak. Eksi olanlar artı olacak. O zaman x eksenine göre simetriğini alıyoruz diyebiliriz. Demek ki neymiş? Y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği çizilirken fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almalıyım. Çizelim arkadaşlar x eksenine göre simetriğini, buyurun. Budur. Eksi 1'e geldi.
Y eşittir f eksi x çiziliyorsa x'in 2 olduğu, artık x yerine 2 yazarsam x eksi 2 olmuş olacak. 2 iken aldığı değeri eksi 2'de alacak. Ya da üçgen almış olduğu değeri eksi 3'te alacak. Bundan dolayıdır fonksiyonun y eksenine göre simetriğini alacaksınız. Y eksenine göre simetriğini alırsam ben bu fonksiyonun 2'deki değeri eksi 2'de alacak. Buyurun, şu şekilde alınmış olacaktır. Bunları böyle satır satır yazarlar genellikle. Ben satır yazmak uzun olacağı için, çok uzatacağı için videoyu yazmayı tercih etmedim. Söylüyorum, siz not alabilirsiniz. Tekrar diyorum. Eksi fx çizilirken x eksenine göre simetriğini alacaksınız. F eksi x çizilirken y eksenine göre simetriğini alacaksınız gençler. Devam ediyoruz. Hem içinde eksi var hem dışında eksi var. Eksi f eksi x. Bu parabolün çizimi yapılırken de şuradaki eksi x eksenine göre simetrikti. Buradaki eksi y eksenine göre simetrik. O zaman hem x hem y eksenine göre simetriğini almak demek orijine göre simetriğini al demektir. Ben bunun orijine göre simetrik halini çizmeye çalışayım. Ne olacaktır? Şöyle eksi 2'ye eksi 2 olacaktır. 4 de eksi 4'e denk gelecektir. Grafiğimiz o zaman şöyle olacaktır. Böylelikle çizilmiş oldu. Önemli olan şöyle bilin. Eksi f eksi x çizilirken orijine göre simetri alıyoruz diyebilirsiniz. Eğer f2x çizilirse, yani şimdi burada da noktaları kullanarak anlatmayı tercih ediyorum. Noktaların pozisyonuna göre şekil değişiyor aslında. Yine cümlesini kısa olarak da söyleyeceğim. Şimdi f2'nin 1 olduğunu görüyorum. Bakınız. F2 1 ise x yerine 2 geliyor burada. F2'yi 1 yapabilmek için burada x yerine ne geliyor? 1. Yani x'ler yarıya düşüyor. Burada çarpı 2 varsa demek ki ben bölü 2 oluyor x'lerim. Aslında öyle bir durum oluşuyor. O zaman x'i yarıya alarak çizmeye çalışalım A seçeneğinde. Y'lerde bir değişiklik olmuyor arkadaşlar, bakınız. Ne oldu? X 2 iken 1'e denk geldi. 1 oldu. Y'ler aynen kaldı. X yerine x bölü 3 gelirse f2 1'di. Bunu yakalayacaktım. X yerine artık 6 geliyor. Ne oldu? Burada 1 bölü 3 geldi ama x 3 katına çıktı gibi oldu. Nokta kullanarak karar veriyorum buna. Tekrar diyorum. Fonksiyonum y'lerde bir değişiklik olmayacak. X 6'ya kadar gelecek. 6 bayağı uzakta oldu. Şöyle iyi yaptık falan filan işte. 6'ya 1. Bakın y'ler değişmedi. Şimdi y'leri değiştirecek hamleyi yapacağım.
Y'leri değiştirdiğimiz hamlede fonksiyonu 2 ile çarpıyor ya da fonksiyonu 1 bölü 3 ile çarpıyor. Burada x yerine 2 koyduğumda 1 gelmiş. X yerine 2 koyarsanız ne oluyor bakın. X yerine 2 koy. F2 1'di. 1 kere 2 2. Fonksiyon değeri 2 katına çıkıyor ama bu sefer x değişmedi. O zaman x'leri 2 katına çıkaralım. A seçeneğinde pardon, y'leri 2 katına çıkaralım. Çok özür. X yerine 2 koyduğumuzda y'si 1'di, 2 oldu. 2 2 katına çıktı. Tepe noktam 2'ye 2 oldu. Hop şöyle. Bu 6 idi. Kaç olacak 2 katına çıkınca? 12 olacak. 1 bölü 3 fx olduğunda ise fonksiyon o zaman 3'te 1'ine denk gelecek. Tamam. X aynı iken 3'te 1'ine denk getirelim. X2 bu 3'te 1'i 1 bölü 3 olacaktır. Şöyle çizdim. Y'si de 3'te 1 oranından 2'ye gelecektir. Y'nin değişmesi için fonksiyonu çarpıp bölmem lazım. X'in değişebilmesi için içteki ifadeyi çarpıp bölmen gerekiyor. Evet, biraz soru tarzları konuşacağız şimdi. Fonksiyonun grafiği x ekseni boyunca bir birim sağa, iki birim yukarı ötelenmesi. Bir birim sağa, iki birim yukarı, bir birim sağda x yerine x eksi 1 gelecek. 2 birim yukarıda fonksiyona en sonunda 2'yi ekleyeceğim. Yaptığım hamle bu ve bu olay üniversite sınavında soruldu. A birim sağ, B birim yukarı dendi ama çok önemli değil yani aynı hamleyi yapıyorsunuz. Orada bilinmeyeni sormuştu. 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 3 çarpı x eksi 1 eksi 1. Şu anda bir birim sağa ötelemeyi yaptım. 2 birim de yukarı öteliyorum artı 2'yi koyarak. Sonrası düzenleme açıp devam ediyorsunuz. <clears throat> Geldik bir sonrakine f2x fonksiyonunu. Bakın çok güzel bir soru. Bu soruyu çok beğeniyorum. F2x olduğu zaman x'ler yarıya inecek dedik biraz önce. X'leri yarıya indirirsek yeni grafiğim y'ler değişmeden bakın eksi 2'ye 2 oldu. Y'si değişmedi. 6'da kaldı. X ekseniyle oluşturduğu bölge aslında kapalı bölgeden bahsediyor. Bu üçgenden bahsediyor yani. 6 yükseklik 4 taban bölü 2 sadeleştir. Cevap 12 olarak alınmış oldu. <clears throat> Evet, bu soruyu biraz daha uzun konuşmak istiyorum aslında. Çünkü mutlak değerde katmışız grafiğimize. Bakalım ne yapabileceğiz. Şimdi öncelikli olarak iki türlü düşünebilirsiniz, tamam mı? Yani fonksiyonu bulmaktan da yapabilirsin. Ben bu fonksiyonu denklemini sonuçta yapabilirim. Biraz daha uzun konuşmak istiyorum dediğim gibi bu soruyu.
Fonksiyonun denklemi x bölü 2, x bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü 2 eşittir 1'dir. X artı y eşittir 2 geldi. Y eşittir 2 eksi x oldu. X yerine mutlak x eksi 1 koy. Koyalım. Koydum. Buyurun, bu tamam. 1 ekle. Ekleyelim. 3 eksi mutlak değer x eksi 1 geldi bakınız. Şimdi burada 3 eksi mutlak değer x eksi 1 ifadesinde hızlı çizim yapmayı aslında ben size bir videoda gösterdim ama burada daha da gelişmiş hali var onun. Şöyle hızlı çizeceksin. Şuradan başlayalım. Bu neydi? Benim fonksiyonumu 1'de kırdı. Kırdık kardeş 1'de. Buyur. 1'e 1 şöyle hatta. Önünde eksi var hocam. Fonksiyonun önüne eksi geldiği zaman ne olacaktı? Yeni öğrendim. X eksenine göre simetri. Buyurun. Bunu da hallettim. X eksenine göre simetriğini aldım. Bu neydi? Artı 3. 3 birim yukarı çık. 3 birim yukarı çıkalım arkadaşlar hemen seri bir şekilde. 3 birim yukarı çıktım. Eksi 1'den 2'ye devam ediyorum. Şöyle. Hatta 1'i yerine koyduğumda da 3 olduğunu görüyorum. Tamam, onu da yapalım. 1'i yerine koyalım, 3 olsun. Buyurun. Şu noktalar lazım bana hocam. Bu noktaları da y'ye 0 vermek demek. Y'ye 0 verelim. 3 eksi mutlak değer x eksi 1 eşittir 0'dan mutlak değer x eksi 1 3 oldu. Çok uzatmayacağım orada. 3 çıkabilmesi için 3 ya da eksi 3 olması lazım. X 4. Demek ki burası 4. Eksi 3. Demek ki burası da eksi 3 olabilmesi için eksi 2. Ne geldi alanımız? 3 çarpı 3 çarpı yükseklik taban 6 bölü 2'den 9 geldi cevabımız. Şimdi ikinci yolda şöyle konuşmak isterim sizinle. İkinci yol, bunu konuşalım istememin sebebi, hocam biz direkt bu grafiği çizebilir miyiz? Çizebiliriz. Şöyle çizebiliriz. Burada işte öğrenci bazen ya ben bunu bir birim sağa götürüp mü mutlak değer alacağım? Yoksa önce mutlak değeri alıp mı bir birim sağa götüreceğim? Önce mutlak alıyorsunuz arkadaşlar. Burada önce mutlak değer almamızdaki ya da aldığımızda oluşacak olan şekil x neydi? F mutlak x'i nasıl çiziyorduk öyle söyleyeyim. F mutlak x'i çizerken x eksenin sağında olan pardon x'in pozitif olduğu bölgenin, yani şu bölgenin arkadaşlar y eksenine göre simetriğini alıyorduk. F mutlak x'i çiziyorum şu anda. Şunu şöyle aldım. F mutlak x tamam şu anda. Şimdi x yerine bir de x eksi 1 koy bakalım. X eksi 1 koyduğumuzda ne olacak? Bir birim sağa gelecek. Bu 2, bu eksi 2 bu arada. Bir birim x yerine x eksi 1 demek bir birim sağa gel demek. Gelelim bakalım bir birim sağa.
Gelelim bir birim sağa. Bir birim sağa geldiğimde ne oluyor? Şurası 1'e denk geliyor. 0'da kırılacaktım. 1'de kırılacağım artık. Şöyle geldik. Arkadaşlar. Bir birim sağ. Burası 3 oldu bakınız. Bir birim sağa gelince burası 1'e şu anda kaçtı? 2 idi. 2 oldu. 1'e 2 oldu bakın. Ondan sonra şurası da eksi 1. Peki artı birim var. Bunu ben bir birim yukarı kaldıracağım. Bir birim yukarıya kaldırdığım anda şu da değişecektir. Eksi 2 olacaktır. Bu da değişecektir. 4 çünkü açılacak orası. Bir birim sağa kaydırdığımız zaman eksi 2 oldu. Şurası görüntüm 2 idi 3 oldu bakın. Bir birim sağa kaydırdığımızda 3'tü 4 oldu. Burası da eksi 2 oldu. Olay bitti. Aynı şekilde yakaladık işte, buyurun. Biraz anlatması da zor. Anlaşılması da sıkıntı gibi. Dikkat edersiniz. Evet, bu soruda da yine grafiği çizmeye çalışalım önce. Bakın grafiği çizerken şöyle başlayacağım. Ha hocam sen bunu mutlak değer fonksiyonunda kritik noktaya bağlı anlatıyordun. Hani 2'de kırılıyor, tamam. X büyüktür 2, x küçüktür 2 yapıyordun. Oluyor, evet, oradan da yapılıyor. Ama şimdi daha pratik bir şey göstermeye çalışıyorum. Mutlak değer x eksi 2, 2'de kırdık. 2'ye 2. Önünde eksi var. Y'ye göre simetri, x eksene göre simetriğini aldık. Şöyle. 4 birim yukarıya öteledik. Bakın 4 birim yukarıya öteliyorum şu anda. Eksi 2'deydim. Hop 4'e kadar gidiyorum. 4 birim yukarı 2'ye kadar gittik. Şöyle oldu. Burası 2. Şöyle geldik. Sonra şunlar lazım. Bulalım arkadaşlar. Şu 2'ye 0'da 4 birim yukarıya gittim anda 2'ye 4 oldu yani. Şu noktaları bulmak için de yani x ekseni kestiği noktalar için y'ye 0 ver. 4 eksi mutlak değer x eksi 2 mutlak değer x eksi 2 eşittir 4. X eksi 2'yi 4'e x eksi 2'yi eksi 4'e eşitledim. X 6 ve x eksi 2 geldi. Şu eksi 2, şu da 6 arkadaşlar bakınız. Artık alanı bulmak kolay. 4 çarpı 8 bölü 2. 32, 16. Başka bir soru, çok beğendiğim, ötelemeye ait harika bir soru. Fx eşittir fx eksi 3'ü oluşturacaksam ben, fx zaten bana verilmiş. Fx eksi 3 nasıl oluşturuluyor? 3 birim sağa gideceksin hocam. X yerine x eksi 3 yazıldığı için. Bu fonksiyonun 3 birim sağa ötelenmiş hali şu mudur arkadaşlar? Bakın aynen 3 birim sağa öteledim. Buyurun, burası 6 oldu hatta.
Bu iki tane fonksiyon kaç yerde kesişiyor bakın. İki yerde kesişiyor. Demek ki benim iki tane köküm vardır diye yorumlarsınız. Öteleme yardımıyla soruyu bitirdim. Başka bir soru. Yine f mutlak x'i konuşmak istedim. F mutlak x, x'in sıfırdan büyük olduğu bölgenin, bu sefer daha akıcı söyleyeyim. Biraz önce böyle bir takıldık gibi oldu. Şöyle x'in sıfırdan büyük olduğu bölgenin eksi 1, 3, şöyle bir simetriği alınır. Buyurun aldık. Burası eksi 1 oldu bakınız. Ya bunun sebebi f mutlak x'te bakın. 1'de aldığı değerin aynısını x yerine eksi 1 koyunca da alması lazım. Bak 1'deki değerle eksi 1'deki değer aynı oldu. Ya da 3'teki değerle eksi 3'teki değer aynı oldu. Tamam. Sonra önüne eksi gelmiş. Eksi geliyorsa bu fonksiyonu biz ne yapmalıyız arkadaşlar? X eksenine göre simetriğini almalısın. X eksenine göre simetriğini alırsam şöyle olacaktır bakın. Geldi. Sonra 1'e geldi şöyle. Eksi 1 olan 1 oluyor artık. Çıktı. 1'deki değerini aldı. Bu sefer aşağı doğru indi. Buyurun. Kırmızı ile çizmiş olduğum şekil cevaptır. F mutlak x'i bulduktan sonra önüne eksi geldiğinden dolayı x eksenine göre simetriğini almış olduk arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.